Değerli takipçilerimiz, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün sizlere ana arı verme yöntemini göstereceğiz. Daha doğrusu hazır anayla bölme yöntemi de diyebiliriz buna. Biz birkaç gün önce bu kovanı çerçevelerini ayırmıştık. Bu şekilde hazırlamıştık. Şimdi bir tane hazır anayla bu kovanımızı, fazla da güçlü değil kovanımız. Zayıf yaptık kovanı. Kendimiz güçlendireceğiz. Şöyle. Evet, yapacağımız işlemi size kısaca anlatayım değerli takipçilerim. Bu kovanımıza hazır ana kabul ettireceğiz. Onu nasıl yapacağız? Şimdi bu hazır anayı getireceğiz iki çerçevenin arasına. Şu gördüğümüz, bakınız, ana arıyı bir göstereyim. Burada bir tel var. Burada ana arılar ve işçi arılar var. Yeniden gösteriyorum. Kameraya gelmemiş olabilir. Burada bir tel var. Bunu hiç dokunmuyoruz buraya değerli takipçilerim. Şu gördüğünüz noktada tel var. Buna da dokunmuyoruz değerli takipçilerim. Bakın şurada şu gördüğümüz noktada da kek var. Biz bu keke yukarıdan dokunmuyoruz. Üst tarafı kapalı kalacak. Yalnız şu gördüğümüz tarafı, şurada tel var. Bu teli açıyoruz. Tamam mı? Açalım isterse. Bu teli böyle açıyoruz. El demirini alayım şuradan. Tamam, el demirine gerek yok. Şöyle burayı da yırttık değerli takipçilerim. Şu şekilde gördüğünüz gibi kekin önündeki noktayı açtık. Bak, bu delikten kek görünüyor. Değerli takipçilerim, arılar gelecek, işçi arılar gelecek. Buradan bu keki yiyerek bu içindeki işçi arıları ve ana arıları çıkaracak. Bu içindeki işçi arılar da, kılavuz arılar da buradan keki yiyecek ama daha çok buradan yiyecekleri için bu arıyı buradan çıkaracaklar. Biz arıyı şu şekilde dik pozisyonda iki çerçeve arasına vereceğiz değerli takipçilerim. Şu şekilde, yani şöyle biraz çapraz olacak. Çapraz verme sebebimiz, şu şekilde verdiğimizde içindeki arılardan birisi ölürse burayı kapatabilir ve ana arı içeriden çıkamayabilir. Böyle bir risk var. Her zaman şuna dikkat edelim. Şu kek şöyle çapraz bir şekilde iki çerçevenin arasına, şu şekilde çapraz bir şekilde iki çerçevenin arasına bunu güzelce kıstırdığımızda hiçbir sorun yaşamayacağız değerli takipçilerim. Şimdi kovanımızı açıyoruz. Şimdi şöyle arımızı şöyle bir bırakıyorum ben. Siz de o arada izlemeye devam edin değerli takipçilerim. Gösteriyorum.
Evet değerli takipçilerim. Şimdi kovanımızı açıyoruz. Hızlı bir şekilde kontrol yapacağız. Bakalım ana arı burada mı diye. Hızlı bir şekilde yapacağız. Buraya biz fazladan da çerçeve koymuştuk. Hazır bir şekilde bölmeye hazırlamıştık kovanımızı. Yani sıfır. Ne günlük var ne şey var. Nasıl söyleyeyim size? Kapalı yavrulu gözler var. Hiçbir şey yok. Sıfır. Değerli takipçilerim. Buna bir tane de şu kovanların ikisini açsın. Yan kovanlardan bir tane kapalı yavrulu, tamamen kapalı yavrulu alıp bunun içine ortaya bırakacağız değerli takipçilerim. Şimdi gördüğünüz gibi bakıyorum. Sizlere de gösteriyorum. Şu şekilde şöyle baştan alayım hızlıca. Hızlıca baştan alayım. Arı yoğunluğu şöyle. Şöyle bir arı. Yapma oğlum. Yapma. Evet. Şu şekilde koydum. Bu birinci çerçevemiz. Bu ikinci çerçevemiz değerli takipçilerim. Bunda da arı yoğunluğunu görüyorsunuz. Koydum. Evet. Değerli takipçilerim görüyorsunuz. Burada şey nereye düştü? Bunlar düştü mü bir yere? Bunları yere düşürdük, alacağız. Bakın şurada işçi arılar çıkıyor. Hemen onlara yardımcı olalım. Evet. İçeri çıktı, yardımcı olduk. Evet değerli takipçilerim. Peki bakalım bir. Buradan. Evet değerli takipçilerimiz.
Biri düştü, bir yere düştü. Gördün mü şey? Anne dedi. Evet değerli takipçilerimiz, şimdi sizlere gösteriyorum. Bakın. İki çerçeve arasına şu şekilde yerleştireceğiz. Bak. Çek bakalım kızım. Evet değerli takipçilerimiz. Şimdi gördüğünüz gibi yan çerçeveden kapalı yavrulu göz aldık. Şu şekilde. Evet, günlük var mı diye bakıyoruz. Günlük görünmüyor. Gördüğünüz gibi kapalı yavruları aldık. Bunu da hemen şöyle buraya koyalım. Değerli takipçilerim. Evet. Bu şekilde şimdi arımızın üzerini kapatacağız. Yaklaşık 3-4 gün bu arıya dokunmayacağız. Ondan sonra gelip ana arıyı kabul etmiş mi etmemiş mi de bakacağız. Sonuçla alakalı ikinci bir video çekeceğiz değerli takipçilerim. Bunun arkasından yayınlamayacağız. Bunu ayrı videoda yayınlayacağız. Bu şekilde yaptığınızda hiçbir problem yaşamayacağınızı düşünüyorum ben. Sonuç videosunda bunun yayınlayacağız değerli takipçilerim. Siz de bu şekilde bölmeler yapabilirsiniz. Bu video ile alakalı olumlu veya olumsuz yorumlarını videomuzun altında yapabilirsiniz. Sizlerden yorumları bekliyorum. Aynı zamanda hangi konularla alakalı video çekmemizi isterseniz onlarla alakalı da bizlere geri dönüşlerinizi yorumlar kısmından yapın. Biz o konuları öncelikli olarak alalım. O konularla alakalı da videolar çekelim değerli takipçilerimiz.
Ben şu anda kapatıyorum. Bir hafta sonra tekrardan kontrolde göreceğiz, bakacağız. İnşallah kabul eder diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izleyip videolarımızın altına yorumlar yapmanızı bekliyorum değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı izlemeler diliyorum. İyi günler. Görüşmek üzere. Şöyle yeni bir videoyla tekrar bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.